Ormanda avlanmak isteyen Kral Hüsamettin yolunu şaşırıp kaybolur. 3 gün boyunca sağa sola dolaşır ama çıkış yolunu bir türlü bulamaz. Durum ciddileşince Hızır'a içten dualar etmeye başlar. Der ki, kim beni bu ormandan kurtarırsa ona en güzel kızımı eş yapacağım ve 3 at dolusu servet vereceğim. Tam bu sırada ceviz ağaçlarının gölgesinden dikenli minicik bir kirpi beliriverir. Kral Hüşo düşünmeye bile fırsat bulamadan Kirpi Hayri'nin peşine düşer ve kısa süre içinde ormandan çıkmayı başarır. Ertesi gün bir iş adamı da aynı ormana av için gelir ama onun da başına aynı şey gelir. 2 gün boyunca yolu bulamayıp perişan olan adam çaresizlik içinde bir söz verir. Kim beni kurtarırsa en güzel kızıma eş olacak ve 3 kilo altın kazanacak. Bu vaadin ardından Kirpi Hayri yine ortaya çıkar. Tefeci Necmi korkuyla kabul eder, kızını fedakarlıkla vermeye razı olur ve Hayri ile anlaşır. Kirpi Hayri sözünü tutar, onu ormandan çıkarır. Başka bir gün yoksul ve yaşlı bir adam, Oduncu Nusret, odun kesmek için ormana gelir. Ne yazık ki o da yolunu kaybeder. Elinde hiçbir şey yoktur ama yine de yürekten dua eder. Kim beni kurtarırsa onu öz evladım gibi seveceğim. Bu içli sözler Kirpi Hayri'yi bir kez daha ortaya çıkarır ve Oduncu Nusret'i güvenle ormandan çıkarır. Kış bastırdığında Kirpi Hayri Nusret Usta'nın evine gider ve kapıyı çalar. Kapıyı açan adam Hayri'yi görünce sevinir. Karısı da hemen sıcak bir yatak hazırlayıp onu misafir eder. Ertesi gün Kirpi Hayri siyah bir horoz ve küçük bir gem ister. Oduncu Nusret bu istekleri yerine getirir. Hayri gemi Şah Beyaz'a takar, üzerine atlar ve gabbar tarzında horozu sürmeye başlar. Bir süre sonra Tefeci Necmi'nin evine ulaşır. Evdeki köpek bu garip görüntüden korkup içeri kaçar. Necmi Hayri'yi görünce neye uğradığını şaşırır ama artık korkmak yerine kızlarının bu işin bedelini ödeyeceğini bilir. Üç kızını çağırır ve verdiği sözü hatırlatır. Kızlar gözyaşlarına boğulur. Kirpi Hayri en küçük olanını seçer ve altınlarla birlikte yola çıkar. Yolda küçük kız ağlamaya başlar. Hayatım boyunca ağlayacağım der. Hayri'nin yüreği yumuşar ve onu babasının yanına geri yollar. Ama altınları yanında götürür. Kış geçtikten sonra Kirpi Hayri tekrar ortaya çıkar ve Kral Hüsamettin'in sarayına gider. Kral Hüşo kızlarını çağırır, yaşadıklarını anlatır. Büyük Prenses Şehnaz beni seçersen savaşır kaçarım der. Ortanca Prenses Ayşe ben ölürüm ama onunla evlenmem diye bağırır. En küçük Prenses Elvansa babamın canını kurtaranla evlenirim diyerek herkesi duygulandırır. Kral Hüso hem gurur duyar hem de en sevdiği kızını kaybedeceği için üzülür. Sözünü tutar, kızını şatafatlı bir arabayla uğurlar, yanına da altın, gümüş ve elmas dolu bir araç gönderir. Yolda Kirpi Hayri Prenses Elvan'ın ne ağladığını ne de korktuğunu fark eder. Aksine yanına oturmasını ister. Hayri şaşırır çünkü onun kendisinden korkacağını sanmıştır. Prenses Elvansa senin bana zarar vermeyeceğini biliyorum der. Bu sözler büyüyü başlatır. Kirpi Hayri kendini silkeleyince yakışıklı bir prense dönüşür. Şah beyaz altın bir ata arabaysa göz kamaştıran bir elmas sarayına dönüşür.